Bugün sizinle birlikte tabii ki de bildiğiniz gibi bir tane oyun oynuyoruz. Ee, bir videomda oynamıştım bu oyunu ve tekrar oynuyoruz. Burada arabalarımız var. Hemen isterseniz başlayalım. Burada bu var. Mesela ben bu bölümü oynamıştım en son videomda. Hatta bunu bile oynamıştım. Şimdi ise şu bölümleri oynamak istiyorum. Şu. Burada da şu bölüm olsun. Merak ettim. Burada da hangisi olsun? Bence Nisan olsun. Star Trek. Hemen başladık. Bakalım ne tür bir etkinlikler ve maceralar bizi bekliyor. Hemen başlıyor. Oo. Yo. Ben böyle bir maç görmedim. Ben be. Bir dakika. Biraz hızlan hızlan hızlan. Saniyeler sayılmasın sakın. Sakın. Sakın ne olur ya. Oh my god. <laughs> Hop. Şöyle, şöyle bir götürelim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hop, şuradan geçmem lazımdı. Hop. Bir dakika. Sakın. Heh. Tamam arkadaşlar, iyiyiz. İyi ilerliyoruz şimdilik arkadaşlar. Hop. Tamam, buradan da atladık. Oo, bayağı da büyükmüş ha. Hop, şöyle bir altı, beş, dört, üç, iki, bir. En son beşinci araba öldü. Bu oyunun amacını anlamışsınızdır arkadaşlar. Birinciyiz şu anlık. Şimdi bakalım yollar birbirine gelince kaçıncı olacağız? Üçüncüyüz. Hayır be. Buzlandık buzlandık. Hayır ya. Çarptık. Bir dakika. Tamam, başladık. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Hayır. Ya yok ettirdim yine. Bu maç arkadaşlar çok zor var ya. Şimdi diğer bir maçı deneyeceğiz arkadaşlar. Tabii ki. Bu çok zor bir maçtı. Hemen kaybettik. Bu sefer arkadaşlar klasik oynayayım. Bir de kolay bir şey olsun mesela. Şu olsun. Sonrasında da şu olsun. Star Trek. Hemen başlıyoruz.
Arkadaşlar bu oyunu indir, indirmek isterseniz adı Asphalt Nitro. Zaten aşağıda da şu bölümde yazıyor. Hemen şey yapalım. Bakalım nasıl bir maç olacak yine. Oo, burayı biliyoruz arkadaşlar. Benim önceki videomda oynamıştık. Çok zordu. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hemen başladılar. Benimki hemen başlamıyoruz arkadaşlar. Hop şuradan bir fark atalım. Tamam, bunu yok ettik. Bir dakika, dördüncüyüz. Bir dakika, hayır. Nitrom kalmamış, nitrom. Hop nitro, Allah. Nasıl arkamdan geldi lan? Bir dakika. Ne oluyor lan? Üçüncü araba uçtu biraz. Neyse. Şimdi üçüncüyüz. Hoppa. Hadi ikinci olduk. Şuradan da atlayalım. Oo, tamam. Hayır. Tamam. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Şu anda kaçıncıyız bilmiyorum ama biz de kaybettik. Şimdi tekrar hemen başlayacağız. Oo, hayır hayır, bizi geçiyorlar. Bizi geçiyorlar. Bunu yapamayacaksınız ve ben kazanacağım tabii ki. Oo, bir dakika. Uy, tamam. Diğerini yok ettim, beni geçmeye çalışanı. Bir dakika. Bunu da geçmem lazım. Tamam. Bunu da hemen hızlandıralım biraz. Yavaş oldu ve ikinci olduk. Birinci aracı geçeceğiz. Arkadaşlar ben bunları yaparken kanalıma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yanlışlıkla çarptım yine. Ama sorun değil, sorun değil. Yine geçeriz. Gel dördüncü araba. Dördüncü araba birazcık yavaş ilerliyor. O yüzden kolay olur o. Dedim ama biraz zor. Gerçi. Hop. Buradan da geçtik. Dördüncü arabayı geçemedik. Aa, şimdi geçtik. Çekil lan. Tamam. Şuradan ne? Hop. Turbomuzu kullanalım. Bunu da kaybettirdik. Allah. Bizim de aracı gitti. Tamam. Birinciyi geçmeliyiz. Çabuk. Hayır. Hayır. Çarpma. Çarpma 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 çarpma. Tamam. Bir dakika. Şu anda normal ilerliyor. Her şey normal. Ve hova.
Tamam. Şimdi gel buraya. Ben seni geçeceğim ha. Ona göre seni geçmeyi kafama koydum ve lan nasıl? Lan birinci şeymiş daha. Hayır hayır hayır. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Koş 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 koş. Bir dakika, araba düzel düzel düzel. Tamam, çok güzel. Hop. Oy. Lan ne oluyor? Bir dakika, biraz hızlanmalıyız. Hop, bunu da düşürdüm. Gel buraya. Yok edelim seni. Bunu da yok ettik. Trafik kaynadı baya. Tamam tamam tamam. Sorun yok, sorun yok. Şuradan rampadan şöyle bir uçalım. Hop tamam. Lan ne oldu? Bir dakika arkadaşlar, sorun oldu herhalde. Hop. Hadi ikinci araba. Benim geçmem lazım. İşim var. Birinciyiz. Tamam. Çok güzel. Hayır. Burada biraz sıkıntı işte. Burada da burada biraz sıkıntı. Burada biraz sıkıntı. Vurma. Burada biraz sıkıntı. Hop. Bir dakika, havaya uçacağız. Hop. Tamam. Arkadan da geliyorlar arkadaşlar. Onu da yok etmemiz lazım. Hop. Yine uçtuk. Ve burada dönerli yoluna geliyoruz. O yüzden biraz dikkat, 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 dikkat. Tamam, çok güzel. Dikkat. Tamam, çok güzel. Şimdiye kadar hiçbir sorunla karşılaşmadık. Ama şimdi karşılaşacağız herhalde. Hop. Tamam. Şimdi gidelim. Tüm hızla. Of of. Turboyu iyi kullanıyoruz. Şimdilik. Belki geçebilirler. Bir dakika. Hop. Selamun aleyküm abi. Oy. Bir dakika bir dakika bir dakika. Hop. Beni geçecekler. Çünkü o yola girdiler herhalde. Evet. Allah, ben ne yaptım? Yanlış bir şey yaptım. Hayır. Çok yanlış bir şey yaptım şu anda arkadaşlar. Gel buraya. Seni şöyle bir... Bir dakika arkadaşlar. Seni geçmem lazım. Hayır be. Kaybettik kesin. Evet. Hop. İkinciyiz be. Tam geçiyorduk. Arkadan da hala vuruyorlar be. Tamam. Geçelim. Diğer maçımızı hazırlansın abim. Diğer maç. Şimdi arkadaşlar bambaşka. Şunu hiç oynamadık. Şunu da seçelim. Bunu tamam. Start. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Şimdi ilerliyoruz.
Tamam. Hadi başlasana be. on ikide takılı kalıyor bu. Tamam. Arkadaşlar ben bunları yaparken çok emek harcıyorum. Lütfen aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dakika. Başlıyoruz. Kırmızıyım. V S atıyoruz şu an. Büyük bir V S hem de. Hop. Bir dakika. Tamam, böyle girdik. Burası çok iyi. Bir dakika. Ho. Tamam, çok güzel. Ama hala önde. Onu geçmek için destek olun ve geçeceğiz. Geçtik. Yes. Tamam. Hop. Yine çok pis hızlı gidiyoruz var ya. Efsane. Efsane hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam. Çok güzel. Bir dakika. Araba yan, yan vermeye başladı. Bir dakika. Bir dakika. Hayır. Hayır. Biraz hızlan. Biraz hızlan. Arkadan geliyor araç. Hop. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel ilerliyoruz. Oh my god. Bir dakika. Burada biraz çarptık. İlerle. Hayır. Turbomuz bitti. Ne yapacağız arkadaşlar? Hop. Bir dakika. Arkada. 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 Geçmesine izin vermeyelim. Şöyle hemen burayı da aldık mı ve turboladık mı onu geçeceğiz gibi duruyordu. Hop. Turbo. Oha, süper turbo. Perfect turboyu aktifleştirdi. Tamam, çok güzel. Çok güzel ilerliyoruz şu anlık ama şimdilik kaybedeceğiz gibi duruyor. Bir dakika, o birinci, ne yapacağız? Tekrar ve buradan yine uçuyoruz. Hop. Ve bir dakika. Ne oluyor be? Araba gitti. Bu sefer herhalde maçı kaybedeceğiz arkadaşlar ya. Tamam, şöyle bir uçalım. Hızlı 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 hızlı. Bir dakika. Biraz abarttım herhalde. Hop, bunu da aldık. Bunu da aldık. Süper hız turbo. Araba yüzünden süper turbo gitti. Bir dakika, onu geçmemiz lazım. Perfect turboyu yap yapacağım. Hop, bir dakika.
Yarışı bitirmesine izin veremem. Hop, tamam. Buradan biraz kötü oldu. Orada gitti ya, gitti gitti. Burada biraz hızlanmak lazım ya. Şöyle. Oo, trafik şeyini kırdım. Tabii şunu da almam lazımdı. Kaybediyorum. Ne yapacağım arkadaşlar? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şunu aldık, tamam. Çok güzel. Turbo. Turbo ve bir dakika. Perfect Turbo var mı? Perfect Turbo var tabii. Yine Perfect Turbo'yu aktifleştireceğim. Aktif. Bu Perfect Turbo'lar çok iyi be arkadaşlar. Perfect Turbo ama kaybettik maalesef. Perfect. Ama ben şu U S yazısını çıkarmayın be. Sinirleniyorum. Neyse arkadaşlar. V S attık ama kaybettik. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.